Felsefe tarihi notlarıma hoş geldiniz. Bugün Aristoteles'teyiz yine. Konumuz erdemler ve iyi yaşam. Yani hepimizin kafa yorduğu o şey. Nasıl mutlu oluruz?
Evet, yani Aristoteles bize ne diyor bu konuda? Bizi iyi yapan, mutlu kılan şey ne olabilir? Sadece bilmek mi yoksa başka bir şey mi var işin içinde?
Tam da bu. Yani felsefe kitaplarını hatmetmek bizi otomatikman iyi insan yapar mı? Yoksa Aristoteles'in başka bir formülü mü var? Sanırım iki tür erdemden bahsediyordu, değil mi?
Aynen öyle. İşe ruhtan başlıyor aslında. Diyor ki ruhun iki kısmı var. Biri tamamen akıllı, düşünen kısım. Diğeri ise aklı dinleyebilen ama nasıl desem kendi başına tam akıllı olmayan, daha çok arzularla ilgili kısım. İşte erdemleri de bu iki kısma göre ayırıyor temel olarak.
Mantıklı bir ayrım gibi duruyor. Yani bir yanda saf akıl işi erdemler, diğer yanda daha çok huylarımız, davranışlarımızla ilgili olanlar. Şu akıl işi olanlarla başlayalım mı? Entelektüel erdemler diyordu galiba.
Evet, entelektüel erdemler. Bunlar işte o saf akıl kısmımızın yetkinlikleri. Ne gibi? Mesela bilimsel bilgi, episteme, yani değişmeyen, zorunlu şeylerin bilgisi.
Tamam.
Sonra pratik bilgelik, phronesis var ki bu hayatta doğru kararları verme, iyiye ulaşma yeteneği. Demek, bir de zirvede felsefi bilgelik, Sofia var. Bu da en temel ilkeleri, evrensel doğruları kavramak gibi bir şey. Daha çok bilmek, anlamak üzerine kurulu yani bunlar.
Anlıyorum, anlıyorum. Pratik bilgelik kulağa bayağı kullanışlı geldi. Yani günlük hayatta sürekli lazım olan bir şey. Felsefi bilgelikse daha böyle büyük resmi görmek gibi. Peki ya o diğer grup? Hani aklı dinleyen ama tam akıllı olmayan yanımız?
Ha, işte orası daha renkli, daha bizim günlük hayatımıza dokunan kısım, ahlaksal karakter erdemleri. Bunlar arzularımızı, duygularımızı doğru yönetmekle ilgili.
Mesela?
Mesela cesaret, ölçülülük, cömertlik, adalet, dostluk. Bildiğimiz iyi huylar yani. Aristoteles bunlara özellikle karakter erdemi ya da huy diyor. Çok yerinde bir tabir bence. Çünkü birine bilge dediğimizde aklını överiz ama cesur ya da cömert dediğimizde doğrudan karakterini, huyunu kastederiz.
Evet, evet. Çok net bir ayrım bu. Yani aslında iyi insan olmak dediğimizde aklımıza ilk gelenler daha çok bu ikinci grup, karakter erdemleri oluyor. Peki ama nasıl sahip olacağız bunlara? Yani cesur doğmak gibi bir şey mi bu? Şanslı mı olmak lazım?
İşte Aristoteles'in belki de en çarpıcı ve bence en umut verici fikirlerinden biri burada. Entelektüel erdemler, yani o bilgelik türleri, evet onlar daha çok öğretimle, okumayla, öğrenmeyle kazanılıyor. Ama iş ahlaksal erdemlere gelince,
Evet. Nedir sırrı?
onlar alışkanlıkla kazanılıyor. Bak burası çok ilginç.
Doğuştan ne tam erdemliyiz ne de tam erdemsiziz diyor Aristoteles. Sadece erdemli olabilme potansiyelimiz var.
Bir dakika. Yani
Potansiyeli iyiye doğru geliştirmek ise tamamen bir pratik meselesi.
ay, ciddi misin? Yani iyi insan olmak şey gibi mi? Gitar çalmayı öğrenmek gibi mi? Yapa yapa mı ustalaşıyoruz? Hani diyor ya ev yapa yapa mimar olunur. Yani adil davrana davrana mı adil oluyoruz? Bu müthiş bir şey.
Tam olarak bu. Aynen öyle. Eylemlerimiz zamanla huylarımızı şekillendiriyor. Başlangıçta belki biraz zorlanarak, bilinçli bir çabayla adil davranmaya çalışıyoruz. Ama bunu tekrarladıkça o davranış bizim için daha doğal, daha kolay hale geliyor.
Ve sonunda karakterimizin bir parçası oluyor.
Evet, işte iyi bir yasa koyucunun veya ailenin görevi de bu diyor. İstenen davranışları tekrarlatarak onları alışkanlık haline getirmek.
Vay canına. O zaman şu anlama geliyor. Ahlak üzerine felsefe okumakla ahlaklı olmak aynı şey değil. Yani raflarca kitap okusak bile.
Kesinlikle Aristoteles'in belki de en temel mesajı bu. Amaç, erdemin ne olduğunu ansiklopedik olarak bilmek değil, erdemli olmak, mutluluğun tanımını ezberlemek değil, mutlu olmak.
Yani lafla peynir gibisi yürümüyor.
Aynen öyle. Bilgi önemli ama tek başına yetersiz. Eyleme dökülmesi lazım, hayata geçmesi lazım. Yoksa sadece felsefesini yapmış oluruz o kadar.
Bu çok güçlü bir mesaj gerçekten. Ama şimdi aklıma bir soru takıldı. Eğer henüz adil değilsem nasıl adil eylemler yapmaya başlayabilirim ki? Biraz tavuk yumurta durumu gibi değil mi bu?
Harika bir soru, tam da Aristoteles'in beklediği ve cevapladığı bir itiraz bu. Şöyle diyor, bir sanat eserinin, mesela bir heykelin güzelliği kendindedir. Heykel güzelse güzeldir, heykeltıraş o an ne hissettiyse hissetsin.
Tamam.
Ama bir eylemin ahlaki değerini ölçerken sadece dışarıdan görünen sonuca bakmak yetmez. O eylemi yapan kişinin niyetine, içinde bulunduğu duruma da bakmak zorundayız.
Aa, anlıyorum. Yani dışarıdan aynı görünen iki yardımsever davranış aslında ahlaken çok farklı olabilir.
Peki bir eylemin gerçekten erdemli sayılması için ne gibi şartlar var Aristoteles'e göre? Sadece doğru şeyi yapmak yetmiyor anlaşılan. Üç temel koşul sayıyor. Birincisi, eylemi yapan kişi ne yaptığını bilerek yapmalı. Yani farkında olmalı. İkincisi, eylemi başka bir çıkar, bir beklenti için değil, sırf o eylemin doğru olduğuna inandığı için, kendisi için tercih etmeli.
Yani içten gelmeli.
Evet. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, bu eylem anlık bir iyilik nöbeti değil, kişinin sağlam, yerleşmiş ve sarsılmaz karakterinden kaynaklanmalı. Yani o kişinin genel eğilimi bu yönde olmalı.
Çok net. Yani yalandan gösteriş için yapılan bir iyilikle gerçekten iyi bir insandan gelen iyilik aynı değil.
Başlangıçta belki alışkanlık kazanmak için yapıyoruz ama o davranış karakterimiz olunca artık bilerek, isteyerek ve sırf doğru olduğu için yapıyoruz. Peki ya zorlama faktörü? Mesela bir tehdit altında kötülük yapmak zorunda kalmak.
Ona karma eylemler diyor. Yani tam istemli de değil, tam zorlama da değil. Çünkü ortada yine bir tercih var aslında. Hani iki kötüden daha az kötüyü seçmek gibi.
Anladın mı?
Gerçekten zorla yapılan eylem, başlangıcı tamamen bizim dışımızda olan ve bizim irademizin hiç katılmadığı eylemdir ona göre. Ama asıl kilit nokta o üçüncü koşulda gizli, tercih, seçim. Buna prohairesis diyor. Ahlaki eylemin kalbi burası diyebiliriz.
Tercih. Ama bu basit bir arzu ya da istek değil anladığım kadarıyla, değil mi? Yani canımızın çektiği her şey tercih olmuyor.
Kesinlikle değil. Arzu değil çünkü hayvanlarda da arzu var. Tutku da değil çünkü tutkuyla yapılan şeyler genellikle düşünülmeden anlık yapılır, seçilmiş sayılmaz. Normal istek de değil çünkü imkansız şeyler isteyebiliriz ama seçemeyiz. Mesela ölümsüzlüğü isteyebilirim ama seçemem.
Doğru.
Kanı yani bir konudaki fikrimiz de değil çünkü kanılar doğru ya da yanlış olur, tercihler ise iyi ya da kötü.
Peki o zaman tercih nedir tam olarak Aristoteles'e göre?
Tanımı çok net ve önemli. Kendi elimizde olan şeyler hakkında düşünüp taşındıktan sonra karar verilen arzudur. Bak, üç unsur var. Akıl, düşünüp taşınma, arzu, istemek ve kontrolümüzdeki seçenekler, kendi elimizde olan. Bu üçünün birleşimi tercihi oluşturuyor.
Vay be. Bu tanım sorumluluğu bayağı bir bize yüklüyor gibi hissettim. Peki ya kötülük? Hani Sokrates kimse bilerek kötülük yapmaz diyordu ya. Aristoteles ne diyor bu konuda? Katılıyor mu hocasına?
İşte burada hocası Platon'dan ve Sokrates'ten net bir şekilde ayrılıyor. Kesinlikle katılmıyor. Hayır diyor, iyilik de kötülük de erdem de erdemsizlik de bizim elimizdedir. İnsanları eylemlerinden sorumlu tutarız, överiz, yereriz, hatta cezalandırırız. Neden? Çünkü seçme şansları olduğunu biliriz.
Hatta daha da ileri gidip bilgisizliğin bile bazen bir seçim olabileceğini söylüyor galiba. Şu sarhoş örneği meşhurdur.
Evet, aynen. Sarhoş olmamak senin elindeydi diyor. Dolayısıyla sarhoş olmayı seçerek aslında sarhoşken yapacağın şeylerin sorumluluğunu bilmemeyi de bir nevi seçmiş oldun diyor. Bayağı sert bir sorumluluk anlayışı bu.
Gerçekten öyle, kaçış yok yani.
Kaçış yok ama bir uyarı da ekliyor. Alışkanlıklar bir kere yerleşince ikinci doğamız gibi olur. Kötü bir huy, mesela tembellik ya da korkaklık bir kez yerleşirse onu değiştirmek çok ama çok zorlaşır. Taşı fırlattıktan sonra geri çağıramamak gibi. Başlangıçta kontrol bizdeydi ama bir noktadan sonra o huy bizi kontrol etmeye başlayabilir.
Anladım. Yani hem özgürüz hem sorumluyuz ama aynı zamanda alışkanlıklarımızın esiri de olabiliriz. Çok hassas bir denge.
Peki, erdemleri anladık, nasıl kazanıldıklarını konuştuk, tercihin önemini gördük. Gelelim şu meşhur orta yol meselesine. Aristoteles'in alameti farikası gibi bir şey bu, değil mi? Erdem, iki aşırılığın ortasıdır diyor.
Aynen öyle. Orta yol, yani mezotes. Diyor ki erdemler ne duygulardır ne de yeteneklerdir. Duygularımızdan dolayı övülüp yerilmeyiz, yetenekler de doğuştan gelir. Erdemler bizi iyi yapan ve işimizi, yani insan olma işimizi iyi yapmamızı sağlayan huylardır. Yani karakterimizin yerleşik eğilimleridir.
Tamam.
Ve bu iyi huy genellikle iki kötü aşırı ucun, yani ifrat fazlalık ve tefrit eksiklik arasındaki dengedir, ortasıdır.
Şu klasik örnek, korkaklık, eksiklik ile kontrolsüz atılganlık, gözü peklik, fazlalık arasındaki cesaret gibi mi?
Harika bir örnek, korkaklık da bir erdemsizlik, aptalca bir cüretkarlık da bir erdemsizlik. Cesaret ise bu ikisinin arasındaki duruma uygun, akıllıca belirlenmiş orta noktadır. Ya da para harcama konusunda cimrilik, eksiklik ile savurganlık, fazlalık arasındaki cömertlik gibi.
Bu bakış açısı gerçekten çok dengeli geldi bana. Yani Aristoteles duygulara ya da hazza toptan karşı değil anladığım kadarıyla. Sorun aşırıya kaçmakta mı sadece?
Tam da bu. Duygular doğal, hazlar da öyle. Kendi başlarında ne iyi ne kötüler. Sorun ölçüsüzlükte. Hazzı hayatın tek amacı haline getirmek yanlış. Ama erdemli eylemlerden haz almak, hatta bunu öğrenmek, bu erdemin kişide yerleştiğinin bir işareti bile olabilir ona göre. Erdemli insan doğru şeyleri yapmaktan keyif alır.
Peki bu orta yol herkes için aynı mı? Yani benim için doğru olan ortayla, mesela bir sporcu için doğru olan orta aynı mı? Matematiksel bir ortalamadan mı bahsediyoruz?
Hayır, işte bu çok önemli bir ayrıntı. Bu orta mutlak matematiksel bir orta değil. Kişiye ve duruma göreceli bir ortadır. Herkes için geçerli tek bir doğru ölçü yok. Aristoteles'in kendi örneği var. Bir güreşçinin yemesi gereken orta miktarla, bütün gün oturan birinin yemesi gereken orta aynı olamaz.
Anladım. Kişiye ve koşullara göre değişiyor.
Evet, akıl ve pratik bilgelik devreye giriyor işte burada. Doğru ortayı bulmak için durumu iyi değerlendirmek lazım.
Peki her duygunun ya da eylemin bir ortası, bir erdemli hali var mı? Mesela hırsızlığın ya da ne bileyim kıskançlığın doğru ortası olabilir mi?
Heh, güzel soru. Hayır, Aristoteles bu konuda da çok net. Bazı eylemler veya duygular vardır ki onlar özünde kötüdür. Kendi isimleri bile kötülüğü ima eder diyor. Mesela hırsızlık, cinayet, zina, kötü niyetli sevinç, başkasına kötü bir şey olunca sevinmek, bunların azı, ortası, doğrusu olmaz.
Bunların kendisi zaten aşırılıktır, sapmadır, erdemsizliktir.
Anladım.
Aynı şekilde adaletin de ortası yoktur diyor. Çünkü adalet zaten kendisi bir tür denge, bir orta noktadır.
Yalnız itiraf edeyim, Aristoteles'in verdiği bazı erdem örnekleri bize bugün biraz garip gelebiliyor. Mesela zenginlerin yaptığı büyük harcamaları öven, görkemlilik ya da şaşa dediği şey. Veya kimseden iyilik beklemeyen, kendine aşırı güvenli, hatta biraz kibirli gibi duran yüksek ruhluluk. Hatta bazen şakacılığı, esprili olmayı bile kusur gibi görmesi. <laughs> Anlaşılan Aristoteles partilerde pek aranan bir tip olmazdı.
<laughs> Haha, evet. O örnekler biraz kendi döneminin, yani Antik Yunan'ın soyluluk ve zenginlik anlayışını yansıtıyor tabii. Bugün bize biraz uzak gelebilir ama temel ilke, yani aşırılıklardan kaçınıp dengeyi bulma fikri bence hala çok değerli ve geçerli.
Kesinlikle. Gelelim adalete. Aristoteles buna koca bir kitap ayırmış Nikomahos'a Etik'te. Neden adalet bu kadar merkezde onun için?
Çok önemli bir soru çünkü adalet diğer birçok erdemden farklı olarak sadece bizim kendi iç dünyamızı değil, doğrudan başkalarıyla olan ilişkilerimizi düzenler. Başkasına dönük bir erdemdir. Toplumsal yaşamın çimentosu gibidir. Hatta o kadar temeldir ki adalette bütün erdemler bir arada bulunur gibi iddialı bir laf eder. Yani en toplumsal, en politik erdemdir adalet.
Peki nasıl tanımlıyor adaleti? Tek bir anlamı mı var yoksa farklı türleri mi var?
İki temel anlamından bahsediyor. Birincisi en genel anlamda yasaya uygunluk. Yani toplumun iyiliği için konulmuş genel yasalara uymak adil olmaktır diyor. Bu bize biraz tuhaf gelebilir bugün ama onun düşüncesinde yasalar ortak iyiyi hedefler.
Anladım. Peki ikincisi?
İkincisi ve asıl üzerinde durduğu, daha özel anlamda hakkaniyet, fairness olarak çevirebileceğimiz adalet. Eşitlik ve orantıyla ilgili olan adalet. İşte bunu da kendi içinde ikiye ayırıyor.
Merak ettim şimdi. Neymiş onlar?
Birincisi dağıtıcı adalet. Bu toplumdaki iyi şeylerin onur, para, makam gibi insanlar arasında nasıl paylaştırılacağıyla ilgili. Buradaki ilke herkese körü körüne eşitlik değil, liyakatine göre orantılı dağıtım. Yani geometrik bir oran var. Herkes hak ettiğini almalı.
Ama liyakat neye göre belirlenecek? İşte orada işler karışıyor galiba.
Aynen. Aristoteles de bunun farkında. Liyakat ölçütü toplumdan topluma değişir diyor. Demokraside özgür olmak yeterliyken, oligarşide zenginlik, aristokraside ise erdem liyakat sayılabilir diyor. Adaletsizlik ise bu orantının bozulmasıdır.
Anladım. Herkesin katkısına veya durumuna göre adil bir pay alması.
Peki ikinci tür hakkaniyet neydi?
İkincisi düzeltici adalet. Bu da insanlar arasındaki özel ilişkilerde, mesela alışveriş gibi gönüllü ilişkilerde veya hırsızlık, saldırı gibi gönülsüz durumlarda ortaya çıkan haksızlıkları düzeltmekle ilgili. Burada ilke aritmetik eşitlik, yani yasa kişilerin kim olduğuna, zengin mi, fakir mi, soylu mu bakmaz, sadece oluşan haksız kazancı veya zararı tespit eder ve durumu önceki eşitliğe geri getirmeye çalışır.
Yani bir denkleştirme söz konusu.
Evet, yargıcın rolü de bu dengeyi tekrar kurmak, gerekirse cezayla durumu düzeltmek. Bir de değiş tokuş adaletinden bahseder ama o ayrı bir kategori sayılmazsam, ürünlerin orantılı değişimiyle ilgili, para da burada ortak ölçü işlevi görüyor.
Çok sistematik gerçekten. Biri dağıtımla, diğeri düzeltmeyle ilgili ve ikisi de bir tür denge orantı arayışı. Peki, şimdiye kadar hep ahlaki erdemlerden, yani karakterimizden, eylemlerimizden bahsettik. Ya en başta saydığımız o entelektüel erdemler, felsefi bilgelik, pratik bilgelik falan. Aristoteles için hangisi daha değerli, en mutlu hayat hangisini yaşamakla mümkün oluyor?
İşte geldik belki de en tartışmalı noktaya. Aristoteles bu konuda çok net ve biraz da şaşırtıcı bir cevap veriyor. Entelektüel erdemler, özellikle de teorik felsefi bilgelik, yani Yunanca adıyla teorea, tamaşa, derin düşünme, ahlaksal erdemlerden daha üstündür ve en yüksek mutluluğu sağlar.
Ne? Ciddi misin? Yani o kadar anlattığımız adil olmak, cesur olmak, cömert olmaktan daha iyi bir hayat oturup sadece düşünmek mi yani? Bu biraz hayal kırıklığı yaratabilir sanki. Neden böyle düşünüyor peki?
Birkaç temel argümanı var. Birincisi, diyor ki pratik bilgelik ve ahlaki erdemler insanla, yani değişken, gelip geçici ve evrendeki en değerli varlık olmayan şeylerle ilgilenir. Oysa teorik bilgelik, evrenin en değerli, değişmez, ezeli ebedi hakikatleriyle matematik, metafizik, astronomi gibi ilgilenir. Yani nesnesi daha yüce. İkincisi, teorik düşünme faaliyeti temaşa, diğer her eylemden daha sürekli yapılabilir. Ayrıca daha kendi kendine yeterlidir, yani dışsal şeylere daha az bağımlıdır ve en önemlisi en saf, en derin ve en kalıcı hazzı verir. Çünkü insanın en yüksek yetisi olan aklın en saf ve en mükemmel kullanımıdır bu. Tanrısal bir etkinliktir adeta.
Anlıyorum gerekçelerini. Yani insan için en ideal, en mükemmel mutluluk düşünme hayatı. Bir tür sürekli anlama, bilme ve tamaşa hali. Bu durumda en mutlu insan filozof oluyor. Ama bu biraz Nasıl desem, fazla idealist, hatta insanüstü bir hedef değil mi? Sonuçta hepimiz filozof değiliz ve olamayız da.
Aristoteles de bunun farkında. Bu idealin biraz tanrısal olduğunu, insanın doğasını aştığını kabul ediyor. Ama diyor ki yine de içimizdeki bu tanrısal kıvılcımdan, yani akıldan tamamen vazgeçmeyelim. Olabildiğince bu ideale yaklaşmaya çalışmalıyız. İnsan olarak ulaşabileceğimiz en yüksek nokta budur.
Peki ya o kadar övdüğü, detaylandırdığı ahlaki erdemler? Adil olmak, cesur olmak, ölçülü yaşamak, onlar ne olacak? İkinci plana mı atılıyor yani?
Hayır, asla. Onları kesinlikle küçümsemiyor. Ahlaki erdemlere uygun, yani adil, cesur, cömert bir hayat yaşamak da mutlu bir hayattır diyor. Ama buna ikinci derecede mutlu bir hayat diyor.
İkinci derecede.
Evet, bu bizim sadece akıldan ibaret olmadığımızı, aynı zamanda bedenli, duygulu, sosyal varlıklar olduğumuzu kabul eden daha insani bir mutluluk seviyesi. Pratik hayatın mutluluğu yani. Ayrıca ahlaki erdemler ve pratik bilgelik o en yüksek ideal olan teorik hayatı, yani düşünme hayatını sürdürmek için gerekli olan huzurlu ve dengeli zemini de hazırlar. Yani aslında birbirlerini tamamlarlar bir bakıma.
Yani hem bir ideal koyuyor önümüze hem de gerçekçi kalıyor bir yandan. İki tür mutluluk içinde, yani hem düşünsel hayat hem de ahlaklı pratik hayat için belli ölçüde dışsal iyilere, sağlık, orta halli bir servet, iyi dostlar gibi ihtiyacımız olduğunu da kabul ediyor yanılmıyorsam.
Aynen öyle. Bu konuda da çok gerçekçi. Tamamen fakir, hasta, yalnız birinin mutlu olmasının çok zor olduğunu söylüyor. Ama abartmaya da gerek yok diyor. Yani mutlu olmak için karalara ve denizlere hakim bir imparator olmaya gerek yok. Orta halli imkanlarla ve en önemlisi erdemli bir karakterle pekala mutlu ve soylu bir hayat sürülebilir. Önemli olan içsel zenginlik, yani erdemler.
Evet, Aristoteles'in iyi yaşam formülünü, erdem anlayışını epey bir derinlemesine konuştuk gibi. Erdemlerin iki ana türü, alışkanlığın o inanılmaz gücü, ahlaki eylemde bilginin, isteğin ve özellikle seçimin kritik rolü, o meşhur denge arayışı yani orta yol, adaletin toplumsal yapıştırıcı rolü ve en nihayetinde en yüksek mutluluk ideali olarak düşünsel hayat. Gerçekten de çok kapsamlı, bütünlüklü bir ahlak sistemi kurmuş.
Kesinlikle öyle. Peki, dinleyicilerimize şöyle bir düşünme sorusuyla bitirelim mi? Aristoteles bir yanda en iyi yaşamın neredeyse tanrısal bir düşünme faaliyeti olduğunu söylüyor. Diğer yanda ise bizim gündelik ahlaki mücadelemizin, karakterimizi inşa etme çabamızın paha biçilmez değerini vurguluyor.
Sizce günümüz insanı için bu iki yön, yani hem derin anlama bilme arayışı hem de gündelik hayatta iyi, adil, dengeli olmaya çalışma nasıl bir arada var olabilir? Biri diğerinden ille de üstün mü olmalı yoksa belki de Aristoteles'in hep vurguladığı gibi burada da bir orta yol, bir denge mi bulmalıyız kendi hayatlarımızda?
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.